İsmim Bedirhan Sevgi, emlak danışmanıyım.
Hikaye nedir kanka?
Hikayem üniversite zamanında yaşanan bir olaydı.
Ne yaşadın?
Yaşadığım yerde çok aşırı derece kar yağıyordu Van'da. Arkadaşlara bir sürpriz yapalım dedik. Akşamdan kalma bir hesabımız vardı.
Ne hesabı kanka?
Biraz bir münakaşa yaşamıştık. Tatlı bir münakaşa diyelim. Onlar da bizimle uğraşıyorlardı. Kalktık, ayakkabılarına, botların içerisine sıvı sabun döktük. Çıktık, sosyal tesise yerleştik. Oturuyoruz, bekliyoruz. üç beş arkadaş terlikten gelmeye başladı. Yanımızdaki arkadaşlar da bunlar bu kışın ortasında terlikle ne diye geliyorlar dediler. Bilmem ki dedik, akılları başlarına değil galiba dedik. Öyle bir şeyimiz olmuştu, anımız olmuştu. Sonrasına e, bu arkadaşlar tabii ki acıları içlerinde kaldığı için kapımıza dayandılar. Farkına vardılar bizim yaptığımızı. Okulun kapısını şey, e, kaldığımız odanın kapısını kırdılar. Bu sefer kapıyı çıkardık. Diğer kapılarla değişmeye gittik. Kat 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 dolaşıyoruz. Üst katlarımız boştu. Kapı kucağımızda, o şekilde <laughs> bayağı bir dolanmıştık yani.
Kanka teşekkür ederim. Siz hanımefendi?